Merhaba, bugün en çok kullanılan ve en çok bilinen, hatta en çok sevilen indikatörlerden biri olan M A C D ya da M A C D adlı indikatörü konuşacağız. Bir indikatörü dinamiklerini çok iyi öğrenebilirsek ya da anlayabilirsek aslında indikatördeki hareketlerin ne anlama geleceğini daha iyi hissedebiliriz. Belki birçoğunuz M A C D'nin ne anlama geldiğini, nasıl kullanacağını biliyor olabilirsiniz. Ancak bu videoyu izledikten sonra arkasındaki yatan mantığı da daha iyi kavramış olacaksınız. Hadi başlayalım. M A C D indikatörünü hiç bilmeyenler için söylüyorum. İndikatörler sekmesinden buraya M A C D yazarak, M A C D yazarak bulabiliyoruz. M A C D'nin açılımını görüyoruz. M A C D, Moving Average Convergence Divergence, yani hareketli ortalamanın sapması, yak-, hareketli ortalama yakınsama sapması. Çok anlamlı bir Türkçe olmadı belki ama bu şekilde çevriliyor. Aslında hareketli ortalamalar arasındaki farkın birbirine yaklaşması ve uzaklaşması diye yorumlayabiliriz. Birazdan baktığımızda bunu daha iyi anlatmaya çalışacağım. Buna tıkladığımız zaman hemen altta bir ekran daha çıktı ve şurada indikatör birazdan karşımıza çıkacak. Şöyle küçültelim biraz. Daha iyi görünsün. Şöyle yaptık. Evet. Şimdi indikatörü açıyorum. Bu yukarıyı kapatıyorum. Çift tıkla indikatörü açıyorum. İndikatörde ne, ne anlama gelir? Ona bakmaya çalışacağız. Şöyle, hatta bunu şöyle biraz daha haftalık yapalım. Grafiği de haftalık yaptığımız zaman, evet. Şimdi biraz daha az sinyal gözüksün diye haftalık yaptım. Çok fazla bir önemi yok. Burada M A C D çizgisi, bunlardan bir tanesi M A C D çizgisi. Yani mavi olan M A C D çizgisi, şu aşağıda mavi olan M A C D çizgisi. Önce şunu bir kaldıralım. Bunu bir kaldıralım. Şöyle yaptım ve kaldırdım onu. M A C D çizgisi, tek başına M A C D çizgisi var karşımızda. M A C D çizgisi on iki periyotluk, örneğin bu haftalık grafik ise haftalık, günlük grafik ise günlük, on iki periyotluk E M A, yani üstsel hareketli ortalamadan yirmi altı periyotluk üstsel hareketli ortalamanın çıkarılmasıyla elde ediliyor. Yani aslında bu şu demek, yakın dönemin hareketli ortalamasından daha uzak dönemin yirmi altının çıkarılması ile ortaya çıkıyor. Bu fark, ikisi de E M A, bunun farkı buraya mavi ile çiziliyor. Yani bir başka deyimle M A C D çizgimiz, M A C D çizgisi İki tane hareketli ortalamanın farkı. Tamam. Şimdi bu ne demek? Yakın dönemden uzak dönemi çıkardığımıza göre eğer eksi çıkarsa sonuç, yani uzak dönem daha yüksekse yakın dönemden fiyat düşüyor demektir. Tersi ise yani kısa dönem, yani on iki periyotluk E M A yirmi altı periyotluk E M A'dan daha yüksekse pozitif çıkacaktır. Bu da şu anlama geliyor. Şuradaki sıfır çizgisini düşünün. Yukarı doğru, yukarıda olması demek kısa dönem E M A'nın daha yüksek olması demek. Yani aslında fiyatların son günlerde yükselmeye başladığını anlamına geliyor. Bunları bazılarınız manuel olarak grafikten, fiyat grafiğinden de takip edebiliyorsunuz, biliyorum. Hatta trafik fiyat grafiğini açalım. E buradan da görüyoruz zaten hocam diyebilirsiniz. Haklısınız. Zaten her zaman söylerim. İndikatörler fiyatın bir türevidir. Fiyattan türetilir. O yüzden asıl olan fiyat grafiğidir. Ancak kolaylık olsun diye ya da farklı açılardan da görebilmemiz için bazı indikatörler de yaratılmıştır. Evet, şimdi buradaki mavi çizgimiz M A C D ise eğer, bu M A C D'yi biraz kalınlaştıralım. Evet. Şöyle ya da daha koyusu yok artık. Bu kadar yapalım. Peki bir de sinyal çizgimiz var. Sinyal çizgimizde ne anlama geliyor? M A C D ile bu sinyal çizgisi arasında bir ilişki var. O ilişki için. Bu çizilen M A C D'nin ya da M A C D'nin dokuz periyotluk E M A'sı ise sinyali oluşturuyor. Bakın bir başka bir şey daha çıktı. Hemen sinyali canlandıralım. Buradaki sinyal gözüksün. Kırmızı ile işte sinyalimiz de burada ortada. Tamam. Yani aslına bakarsanız burada bir fark var. İki E M A'nın farkı var. Bir çizgi, M A C D çizgisi oluşmuş. Üçüncü kriter aslında, üçüncü çizgide sinyal çizgisi. dokuz periyotluk E M A'dan oluşuyor. İkisinin arasındaki ilişki şu şekilde. Eğer M A C D sinyal çizgisini aşağı doğru kesiyorsa fiyatlar geri geliyor. Dikkat anlamına gelir.
Yani bir düşüş trendinin habercisi olabilir. Her zaman söylediğim şeyi burada yine tekrar etmek istiyorum. Hiçbir indikatör tek başına kullanılması sağlıklı değildir hiçbir indikatörün. Dolayısıyla muhakkak başka şeylerle de desteklenmesi gerekir. Tamam, bunu hatırlattıktan sonra ama bu bize bir sinyal, bir fikir oluşturacaktır. Mavinin kırmızıyı aşağı doğru, yani M A C D'nin sinyali aşağı doğru kesmesi bir sat sinyali diye düşünülebilir. Aynı şekilde M A C D'nin kırmızıyı yukarı doğru kesmesi ise bir al sinyalidir. Fiyatların yükselişe geçtiğiyle ilgili bir ipucudur, bir sinyaldir. Hemen bunu yukarıdan deneyelim. Bakın M A C D tam burada, tam şurada sinyal çizgisini aşağıya doğru kesmiş. Hadi işaretleyelim bunu vertikal bir çizgiyle. Tam şurada bakın, tam burada. Yapıştırdık vertikali. Biraz da kalınlaştıralım. Rengini değiştirelim. Pardon, şöyle. Rengini ne yapalım? Yeşil yapalım. Bir tık da kalınlaştıralım. Hatta iki tık kalınlaştıralım. İşte bakın burada sinyalini vermiş. İşte sat sinyali burada oluşmuş. Peki fiyata bakınca bir satla ilgili bir durum var mı? Eh, biraz var ama işte şuradaki düşüşün belki öncüsü olmuş bize M A C D sinyali. Peki bir başka yukarı doğru kesişe bakalım. Kesişime bakalım. Şimdi yine M A C D şurada bakınız. Sinyali yukarı doğru kesiyor. Biraz geç sinyal üretmiş belki ama bakın bu da fiyatların yükseleceğini bir al sinyalini bize göstermiş. Yine bir örnek, son örneğimizi verelim. M A C D aşağıya doğru kesmiş sinyali, kırmızı sinyali dokuz periyotluk. İşte bu da bir sinyal, bize sat sinyali oluşmuş. Peki değerli arkadaşlar, bunları silelim şimdi. Başka ne şekilde kullanıyoruz M A C D'yi? Bir de şu, açalım şurayı bir dakika. Hı. Bir de şu tam ortası, şurası, burada görülmeyen bir çizgi var. Hatta o çizgiyi renklendirelim şimdi. Sıfır çizgisini. Hı. Şunu ne renk yapalım? Burada olmayan bir renk olsun. Hani yeşil olsun, bir de kalın olsun ki gözümüze çarpsın. Kesik kesik olmasın. Düz olsun ki o zero, sıfır çizgisini görelim. Bakın sıfır çizgisi yeşil veya siyah yapalım. Bu yeşille karışmasın diye siyah yaptık. Biraz da koyulaştırdık şöyle. Evet. Şimdi bakın şu sıfır çizgisi. Çoğunlukla grafiklerde görünmez bu. Ama anlaşılır ne oldu? Bu sıfır çizgisinin üzeri olumlu bölge diye düşünülebilir. M A C D'nin sıfır çizgisinin üzerinde olduğu alanlar olumlu bölge diye düşünülebilir. Sıfır çizgisinin altında olduğu bölgelerse olumsuz olarak düşünülebilir. Zaten e, matematiksel olarak da bu anlaşılıyor. Yani M A C D çizgisi eksi ise neydi? Uzun periyotlu yirmi altı periyotlu E M A on iki periyotlu E M A'dan daha büyük demektir. Yani geçmişte fiyatlar yakın geleceğe göre daha yüksekmiş. Yani fiyat düşüyor demek aslında. İşte sıfırın altında bize bu sinyali veriyor. Olumsuzluk sinyalini veriyor. Altında ilk sinyali nerede vermişti? Zaten burada sinyali keserek vermişti. Benzer şekilde M A C D yukarı çıktığında ise yukarı çıktığında ise aynı şekilde yakın periyotlu E M A'nın daha yukarıda, daha büyük olduğunu bize söylüyor. Neydi? Zaten yakın periyotlu E M A'dan uzak periyotlu E M A'yı çıkartıyorduk. Pozitifse demek ki yakın fiyatlar yükseliyor demektir. Tamam. Zaten bize ilk sinyali nerede vermişti? Çok daha erken sinyali. M A C D'yi kırmızı sinyali yukarı doğru kestiğinde vermişti. Hadi bunu yine yukarıda bakalım. Şöyle baktığımızda şunu da biraz büyütelim. Şurayı da biraz açalım. Böyle açabiliyorsunuz grafiğinizi. Şöyle yapabiliyorsunuz. Böyle şekillendi. Bakın ilk sinyalini bu Bitcoin grafiği ilk sinyalini şurada Bitcoin vermiş. Hadi onu işaretleyelim. Al sinyalini üretmiş. Tabii ki M A C D'ye göre bakın değerli arkadaşlar. Tek başına M A C D bir şey ifade etmez. İlk al sinyalini aslında Bitcoin şöyle bir yerde fiyat düşerken üstelik vermiş. Neresi burası? İşte şu son dönemden bahsediyoruz. yirmi, pardon neresi burası? Şöyle baktık yirmi üç bin altı yüzler sağdan görebiliyoruz. Sonra ise pozitif bölgeye geçmiş. Şurada pozitif bölge geçmiş. Bu zaten şu büyük okla pozitif bölge gözüküyor. yirmi dört bin yedi yüzlerde. Şu an hala pozitif bölgede gözüküyor M A C D'ye göre. İşte burada sık sinyaller üretmiş vesaire. Tam tekrar pozitif bölgede. Şimdi M A C D'yi kabaca anladığımızı düşünüyorum. M A C D'de de tıpkı R S I gibi, diğer indikatörler gibi pozitif ya da negatif uyumsuzlukları görebiliriz, arayabiliriz, bulabiliriz pozitif ve negatif uyumsuzlukları. Ee, o nedenle bu amaçla da kullanılabilir. Örneğin şurada, bakın şurada fiyat aşağı düşerken M A C D'nin yukarı doğru çıktığını şöyle biraz daha güzel çizmeye çalışalım. Bakın şurada fiyat aşağı düşerken bize sinyal verdiği yer burası. Fiyat aşağı düşerken M A C D'nin aslında yükselmeye başladığını görüyoruz değil mi? Şurada sevgili arkadaşlar bakın şurada görüyoruz.
Yani aslında fiyat düşerken M A C D yükseliyor. Bir pozitif uyumsuzluk var. Yani fiyat nereye kadar düşüyor? on beş binlere kadar düşüyor ve pozitif uyumsuzluk olduğu için bir fiyatların düşüşünün gerçeği yansıtmadığından şüpheleniyoruz zaten. Bir de burada M A C D'yi zaten yukarı doğru kesmişse bir alım pozisyonu düşünülebilir. Sadece M A C D'ye bakarak. İşte nitekim buralardan on yedi binlerden yapılan bir alım işte bugün işte yirmi yedi binlerde falan, daha sonrasına bakacağız. Tabii ki birçok daha beni takip edenler bilir. Birçok daha fazla takip etmemiz gereken, e, hareketli ortalamaları var, trend takipleri yapıyoruz ama indikatör de bizim faydalanmamıza yarıyor sadece. Neymiş? İndikatörlerden de, e, pozitif ve negatif uyumsuzlukları görmek adına yararlanabiliyormuşuz. Bundan başka bize ne tür bir işe yarayabilir M A C D? M A C D indikatörü bize trendin gücü ya da trendin, e, ana fiyattan uzaklaştığını da söyleyebilir. Örneğin şu ikisinin arasının fazlaca açılması aslında, e, fiyatın aşırı yükseldiğini gösterir bize. Aslında aşırı yükselmesi daha fazla yükselmeyeceği anlamına da gelmez. Tabii ki daha fazla yükselebilir ama tetikte olunması gerekebilir. Örneğin bu aşırı yükselişten sonra boynunun aşağı doğru kırılması bizi bir parça tedirgin etmelidir. Bir tepede olduğumuzu gösterebilir ve bir dönüşe başladığımızı gösterebilir. Yani şu sinyalden, kırmızıyı kestiği sinyalden daha öncü bir sinyal olabilir bizim için. Değil mi? Bakın burada tam şu tepeyi bize gösteriyor. Keza burada da öyle. Aşırı bir uzaklaşma var ve tam dönmeye başladığı anda yine bakın başka bir tepedeyiz. Tam dönmeye başladığı anda. E zaten artık bu dönüşte birazcık belki pozisyon azalttık. Şu kesişimde biraz daha azalttık. Hatta negatif bölgeye geçince de tamamen pozisyonumuzu kapattık diye değerlendirebiliriz. Peki değerli arkadaşlar, bir de çok merak ediyor olabilirsiniz. Zaten bilinen bir şey. Şuradaki histogram bize neyi ifade ediyor? Bu histogram aslında çok da fazla kullanmıyoruz ama bu da M A C D ile sinyal çizgisi arasındaki farkı gözüküyor. Yani histogramın dikleşmesi aslında, e, dikleşmesi bize aradaki farkın çok açıldığını gösteriyor. Azalması ise kapandığını gösteriyor. Tamam mı? Yani aslında histogram dikleştiği zaman azalmaya geçmişse aslında şu tepe oluşumu ile ilgili bize bilgi veriyor olabilir. Kırmızı bölgede ise negatif bir fark var aralarında demektir. Yani M A C D histogramdan daha düşük olduğu anlamına gelir.
Bu da aynı şekilde farkın en fazla olduğu yer şuralar. Tepeyi gösterir. Buradan bir dönüş varsa rengi açılmaya başladı bakın. Buradan bir dönüş varsa dip, dibin oluştuğunu gösterir bize. İpucunu verir. Öncü olarak verebilir. Açıkçası toparlarsak aslında üç tane sinyal bizi tetikte, tetikte tutabiliyor. Bir tanesi neydi? En başta zaten ana amacı M A C D'ydi. M A C D, sin-, M A C D ile sinyal çizgisi arasındaki ilişki. Birbirini kesmesi, aşağı yönü ya da yukarı yönlü. İkincisi ise neydi? Burada bir tepe oluşumu. Daha önce bu sefer kuşkulanıyoruz. Şuradan daha önce kuşkulanıyoruz. Tepe oluşumu. Tepe oluşumunu nereden kuşkulanıyorduk? Bu histogramda bir dönüş var mı? Dip oluşumu. Histogramda bir dönüş var mı? O da bize erkenden haber veriyordu. Bir başka sinyal de neydi? Pozitif bölgede bulunması histogramın ya da, e, M A C D'nin yani negatif bölgede bulunması. Bu üçü de bize fiyatın momentumuyla veya trendin yönüyle ilgili bize bilgiler sunacaktır. Son konuyu ise anlatacağım size sevgili arkadaşlar. Standart uygulama, bütün inter-, e, şeylerde olduğu gibi, indikatörlerde olduğu gibi bunda da bir default ya da standart gelen değerler var. İşte burada görüyoruz. Kısa dönem için on iki periyot, uzun dönem için yirmi altı periyot. Sinyalde dokuz periyotluk E M A'lar burada. Bakın altta da görülüyor. Siz bunları değiştirebilirsiniz. Bunlar değiştirilebilir olduğuna göre demek ki değiştirebiliyorsunuz. Standardı budur. Fakat enstrümana göre ve size göre, isteğinize göre bunları değiştirebilirsiniz. Eğer bu daha sık sinyal vermesini sağlayabilirsiniz. Daha geç sinyal vermesini sağlayabilirsiniz veya, e, seçtiğiniz periyoda göre de düzenleyebilirsiniz. Bütün indikatörlerde hiçbir zaman standart bir uygulamaya takılmayınız. Sizin seçtiğiniz periyoda ve enstrümana göre burada gelen default seçimleri değiştirebilirsiniz. Umarım yararlı bir eğitim olmuştur. M A C D herkesin bildiği bir uygulama ya da birçoğunuzun bildiği bir uygulama ama ardında yatan temelleri bilmek de işinizi kolaylaştıracağını düşünüyorum. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.